Her kültürden, her dinden insanlar, tüccarlar gelip buradan geçip gitmişler. Buranın güzergahını biz sağladığımız için, emniyetini biz sağladığımız için hem de yönetmişiz o kültürleri, o dilleri, o dinleri ve bir büyük bir hoşgörü medeniyeti inşa etmişiz. Dünyada Türk milletinin bu kadar coğrafyalara hakim oldu. Avrasya coğrafyasına hakim oldu. Bu kadar imparatorluklar inşa ettik. Hiçbir milletin dilini, dinini, kültürünü yok etmedik. Koruduk, geliştirdik. Onlara yaradılanı yaradandan ötürü severiz felsefesi çerçevesinde, Türk İslamı anlayışı çerçevesinde onların hepsini e, kendi şemsiyemiz altında barındırdık. Bizim herhangi bir milletle hiçbir sorunumuz yok. Ermeniler tarih boyu Osmanlı Devleti'nde görmüş oldukları itibar kadar hiçbir devlette itibar görmemişlerdir. Millet-i Sadıka unvanı almışlardır. Fakat Osmanlı Devleti zayıfladığı zaman da sırtından hançer, hançerleyen içerilerinde komiteciler, cemiyetler, kilise e, elemanları Osmanlı Devleti'ne karşı Osmanlı Devleti sabırlı davranmıştır, sabırlı davranmıştır ama nihayetinde düşmanla Birinci Dünya Savaşı zamanı işbirliği yaptığı için tehcir yasasını çıkarmak zorunda kalmıştır. Biz Azerbaycan Türkleri de zamanında Sovyet döneminde Bakü'nün ekonomisinden siyasetine kadar her tarafta Ermeniler hakimdi. Yani bunu açıkça itiraf etmek lazım. Yani Çarlık Rusyası döneminde ben şimdi arşivlerde çalışırken baktım, Bakü'nün etnodemografik haritasına baktım. Buradaki iş adamlarına, yapılan ihalelere hepsinde Ermenilerin ön planda olduğunu görüyoruz. Ermeniler bu coğrafyanın enerji, yani Ermeni e, aydınları diyelim, Ermeni siyasetini yönetenler diyelim, Ermeni, Ermeni halkını yanlış istikamete yönetenler bu coğrafyanın en büyük nimetlerinin dışında kaldılar. Enerji hatlarından, ondan sonra İpek Yolu ticaretinden. Yani biz bu coğrafyayı bütün kültürlerle, bütün dinlerle, bütün her şeyle Türk milleti olarak inşa etmek, genişletmek taraftarıyız ve bizim siyasetimiz de tarih boyu böyle olmuş. Azerbaycan'ın da Cumhurbaşkanımızın e, direkt yani himayesinde bir tolerant, yani hoşgörü, bu coğrafyayı kuşatmak e, siyaseti var. Şimdi Moskova'nın siyasetine gelince biz biraz meselelere yine fotoğrafın büyüğüne bakmamız lazım. Düşünün, dünyada süper güçleri de düşünürsek, dünyada Balkanlardan Orta Asya'ya kadar, Doğu Türkistan'a kadar hiçbir milletin bu kadar geniş coğrafyalarda soydaş, dindaş, akraba toplulukları yok. Dünyada giderek çekisi, etkisi yükselen bir Türkiye gerçeği var. Giderek Kafkasya'nın cazibe merkezi olan bir Azerbaycan var. Rusya neden bu kadar geniş coğrafyalarda işbirliği, Rus-Türk işbirliği e, Mümkünken ve bu Rusya'nın da kazan kazan prensibiyle çıkarlarına uygunken, Türkiye'nin de Türk dünyasının da, yani tarihe baktığımız zaman tarih boyu Slavyanlarla Türkler, Ruslarla Türkler iç içe olmuşlardır. Yani belirli dönemlerde evet mücadele etmişiz, belirli dönemlerde de işbirliği yapmayı bilmişiz. Biz tarih olarak baktığımızda Rusya kesinlikle bu büyük gücü, bu dirilen gücü, bu coğrafyanın ruhunu temsil eden gücü kendi karşısına alamaz. Akıllı bir siyaset değildir ve Rusya da bunu kesinlikle yapmazdır. Bence şu anda e, yapılan şey, e, yani kısmi tarafsızlık diyeceğimiz şey Amerika'dan da Rusya'dan da yapılan bu e, devam edecek. Çünkü Azerbaycan'ın bir de uluslararası hukuk açısından ele alıp değerlendirdiğimiz zaman kendi topraklarında işgal altındaki toprakları işgalden azat etme mücadelesi var. Yani bu düşünün, Ermenistan monoetnik bir devlete çevrilmiştir. Rus dili mektepler, okullar kapatılmıştır. Azerbaycan Rus dili okulları ayakta tutuyor. Rusya'nın e, burada üniversiteleri var. Azerbaycan'da S T K olarak bütün hoşgörü medeniyeti çerçevesinde Rusya ile çok iyi ilişkiler içerisindeyiz. Neden Rusya halkı, Ruslar, yani Rusların da içerisinde aydınlar, mütefekkirler bu olayı görüyor ve onlar da anlıyorlar ki geniş coğrafyada var olabilmesi. Rusya'nın sorunları var. Bakın Batı ile sorunları var. Navalny e, olayından sonra, muhalif liderin e, zehirlenmesi olayından sonra şimdi Kuzey Akım projesi de tehlikeye girdi. Yani bir yaptırımlar, yeni yaptırımlar söz konusu. Ukrayna ile sorunlar var. Gürcistan'da sorunlar var. Beyaz Rusya'da orada e, durum belli. Yani bütün bunları düşündüğümüz zaman sadece Rusya değil, Amerika'nın da Türkiye ile, yani bu coğrafyanın merkez ülkesi olan, yeni bir cazibe merkezi olan Türkiye ile işbirliğine mahkumdur. Türk dünyasıyla, Azerbaycan'la, Azerbaycansız İpek Yolu nasıl e, oluşabilir? Azerbaycan'ın bu coğrafyada var, varlığını, gücünü, etkisini inkar ederek hiçbir proje gerçekleştirilemez. Güney Kafkasya'da özellikle İran meselesini de düşündüğümüz zaman ki e, önümüzdeki süreçte İran, İran'ın daha ciddi bir şekilde uluslararası güç merkezlerinde gündemine geleceğini düşünüyorum. Böyle bir denklem içerisinde ben Rusya, Türkiye, Azerbaycan ama eşit şekilde bizim milli çıkarlarımızı, bizim tarihi davamızı, yani Karabağ davamızı gözeterek, çözümünü adaletli bir şekilde gözeterek böyle bir işbirliğinin geliştirilebilme ihtimalini e, görüyorum. Bakalım, bir de bu işler güçle ilgili bir şey. Biz güçlü oldukça diğerleri de bunu hesaba katmak zorundadır. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev, yani öyle bir ufuk çizdiler ki bu coğrafya için, Türkiye-Azerbaycan kardeşliği adına, Türk dünyasının birliği adına inşallah bu ufuk bir hedef olacak, milli hedef olacak ve bütün Türk dünyası e, eninde sonunda o gerçek gücüne kavuşacaktır.
Aras Aslanlı hocama döneceğim bu noktada. Ee, Cumhurbaşkanı Aliyev'in Azerbaycan'da da Ermeniler yaşıyor. Bizim Ermeni halkıyla sorunumuz yok. Ermenistan'daki halk kendi iktidarının rehinidir dedi T R T Haber'e yaptığı açıklamada. Hem Dağlık Karabağ'da yaşayanlara bir mesajdı bu. E, bu mesajı biraz değerlendirir misiniz diyeceğim ama buraya gelmeden önce e, şu noktanın da altını çizeceğim. bin dokuz yüz doksan dokuzdu değil mi Ermenistan parlamentosunun basılması?
Ekim ayı, doksan dokuz Ekim.
Ek, Ekim ayı. Baskından birkaç saat sonra ben Erivan'a gittim. Erivan'a gittim ve orada kaldığım günler bir araya geldiğim Erivan e, Devlet Üniversitesi'ndeki bazı aydınlar büyük bir korku içerisinde isimlerinin ima dahi edilmemesi kaydıyla Dağlık Karabağ'daki işgalin Ermenistan'ın başına bela olduğunu, uzun yıllar bunun ağır bedelini ödeyeceklerini, ekonomik olarak ve siyaseten ödeyeceklerini, bunun da Ermenistan halkını yoksulluk seviyesinde dünyanın ilk üç ülkesi arasına sokacağını söylediler. Ama büyük bir korku vardı. Bunu da hatırlatmak isterim.
Aslında bu günleri doğru öngörmüşler. seksenlerin sonunda, doksanların başında.
Bir iki isimdi yalnız, o kadar.
Evet.
Yani yirmiye yakın isimle görüştüm ama ikisi dışındakilerde de çok böyle e, bu söylediğime yakın eğilim, düşünce de görmedim, onu da söyleyeyim.
Evet. Ee, seksenlerin sonunda, doksanların başında maalesef Ermenistan biraz içeriden yıllarca kendilerine aktarılan o Türk karşıtlığı, Türk nefreti üzerine kurgulanan bir milliyetçilik geliştirdiler. Ama biraz da dışarıdan onlara empoze edildi. Özellikle Kafkasya'da sorunlu bölgelerin ortaya çıkarılması, hani böl yönet ilkesi gereği. Bir süre sonra dönem o Ermenistan Cumhurbaşkanı Ter-Petrosyan bunu biraz anlamaya başladı. doksan yedi yılında çözüme yanaşmasının temel nedenlerinden birisi oydu. Zaten doksan sekiz Şubat'ında istifa ettikten sonra yazdığı makalede de onu anlatmıştı. Bugün Ermenistan'ın kabul etmediği anlaşmayı daha sonra Ermenistan kabul edilmesi için karşı tarafa Azerbaycan'a yalvaracak demişti. Gidişatın kötü olacağını söylemişti. doksan dokuz yılında aslında Agit İstanbul Zirvesi vardı. O İstanbul Zirvesi'nde çözümle ilgili adım atılacaktı. Onun öncesinde parlamentoya saldırı yapıldı. Yani Ermenistan'da her zaman çok az da olsa bir kesim sorunun onları esir olacağını, alacağını öngördü. Azerbaycan Cumhurbaşkanı daha bu Bakü-Tiflis-Ceyhan kararlaştırılmadan önce o zaman Devlet Petrol Şirketi'nin başkan yardımcısıydı. <coughs> Bir A B D ziyaretinde <clears throat> Kendisine sorulmuştu. Mesela bölgede enerji projeleri nasıl yapılabilir diye. Demişti ki eğer Ermenistan işgal ettiği toprakları terk ederse bölgede işbirliği yapılabilir. Çünkü Azerbaycan da Türkiye'de bölgenin işbirliği, istikrar ve refah bölgesi olmasını istiyordu. Refah olsun, işbirliği olsun. Ermeni halkı da Ermenistan yönetiminin esaretinden kurtulsun. Karabağ sorununun esaretinden kurtulsun istiyordu ve anlatıyordu. Maalesef hem içeride bunu isteyen güçlerin Ermenistan'da sayısı artmadı, hem de dışarıdan onlara farklı şeyler empoze edildi. Onun için bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği husus çok önemli. Ermenistan yönetimine söyleyecek lafımız yok, bitti. Ama Ermenistan halkına söyleyecek lafımız var. Bizden korkmasınlar. Biz işgali sona erdirdikten sonra bölgede bu işbirliğini, refahı, istikrarı beraberce inşa edeceğiz. Yani sadece kendi vatandaşımız olan Ermenilere söylemiyor bunu.
Hı hı.
Ermenistan'ın vatandaşlarına da söylüyor. Çünkü onlar üzerinden de bir propaganda yapılmaya çalışıyor.
Peki son beş altı dakikamız. Yarın sabah uyandığımızda Ermenistan'da Paşinyan iktidarı diye bir iktidar olacağını öngörüyor musunuz? Böylesine yapayalnız kalmış, e, adeta oraya buraya telefon açarak yalvaran bir Paşinyan'ın günleri sayılı diyebilir miyiz? Ya da saatleri, öyle bir atmosfer var mı? Ee, Erivan'dan gelen haberler nedir sizin için?
Hazırda vəziyyət çox qarışıq, çox mürəkkəb. Yəni hal-hazırda Paşinyana qarşı qüvvələrin çevrildiyi müşahidə olunmur. Çünki onların da başı müharibəyə qarışıqdır, savaş gedir. Amma yəni çox gözləniləndir. Düşünürəm ki, bunu bütün siyasətçilər də təsdiqləyə bilərlər ki, bu hadisələrin sonunda Ermənistanda siyasi rejim dəyişəcək. Yəni burada söhbət təkcə Paşinyandan getmir. Ümumilikdə siyasi rejim dəyişəcək.
İstifa mı? Bir darbeyle karşı karşıya kalır mı?
Nasıl olacağını indidən söyləmək e, çətin. E, yəni darbəyə gedən yol, yəni ölkənin müharibədən sonra bir darbə yapacağı da gözlənilən ola bilər. E, amma mən düşünürəm ki, ümumilikdə istefanın olması daha labüd görünür.
Evet.
Biz Xəzərin sahilində, Bakıda Qarabağ barədə, Qarabağda baş verənlər və dünyanın ona münasibəti barədə danışırıq. Və bu saniyələrdə Azərbaycan əsgəri əks hücum əməliyyatını həyata keçirir və öz torpaqlarımız üzərində irəliləyir. Mən istəyərdim ki, son dəqiqələrimizdə qonaqlarımız bugünə qədər əldə edilən, işğaldan azad edilən torpaqların əhəmiyyəti barədə danışsınlar. Strateji əhəmiyyəti nədən ibarətdir əldə etdiyimiz torpaqların?
Son dört dakikamız.
Buyurun efendim.
Ermənilər otuz ildir Azərbaycan torpaqlarında barrikadalar qurmuşdular, səngərlər qazmışdılar, kulələr düzəltmişdilər və üçlü, e, üç qat müdafiə sistemi düzəltmişdilər. Baxın, ötən on gün müddətində, doqquz gün müddətində Azərbaycan ordusu birinci və ikinci müdafiə səddini keçə bildi. Bu çox böyük uğurdur, çox böyük nailiyyətlərdir. Çünki birinci sədd ən möhkəmləndirilmiş müdafiə səddi idi. Eynən Yaxın Doğuda, Suriyada e, tunellər qazılan kimi xüsusi texniki vasitələrlə çox dərin və kilometrlərlə uzanan dərin tunellər qazmışdılar. Hətta hərbi texnikanın içində hərəkət edə biləcəyi böyüklükdə tunellər qazmışdılar. Madagizdə bizim bir qədər yubanmamızın səbəbi əslində bu oldu. İkincisi, ikinci sədd isə yenə bənzər səngərlərin qurulması və xüsusi yol qovşaqlarının möhkəmləndirilmiş istehkamlarla müdafiəyə cəlb olunması məsələsi. Əslində bax, bu on gündə Azərbaycan bu iki səddi vurub keçdi. Üçüncü artıq biz bilirik ki, hərəkət edən və mobil müdafiə edən qurğularla e, müdafiə olunan bir sistemdir. Baxın, burada nə baş verdi? Ötən on gün müddətində Ermənistan ordusunun arsenalında olan e, ağır texnikanın yetmiş üç faizi sıradan çıxarıldı. Bizim Müdafiə Nazirliyi deyir ki, iki yüz otuz tank, bu iki gün öncəki məlumatdır, son məlumat yoxdur. iki yüz əlli B T R və digər hərəkət edən təkərli hərbi vasitələr e, və e, artilleriya qurğuları sıradan çıxarılıbdır. Bu əslində Ermənistan Silahlı Qüvvələrinin arsenalının təqribən yarısının məhv olunması deməkdir. Bax, ordumuz bunu əldə edibdir. Əgər biz bunun üzərinə hərbi strateji nöqteyi nəzərdən olduqca əhəmiyyətli olan yüksəkliklərə də gəlsək, onda görəcəyik ki, artıq Azərbaycan bu problemi həll edibdir demək olar ki. Sadəcə indi başqa bir xüsusi məsələyə toxunmaq istəyirəm. Biz kəndlərin adını çəkirik. Azərbaycan Prezidenti Ali Baş Komandanımız tweet ataraq deyir, filan filan kəndlər. Bəzən bizə elə gəlir ki, bu kəndlər elə yol boyu düzülübdür, bizə gedib bu kəndləri sırayla alırıq. Elə deyil. Bu kəndlərin hər biri xüsusi strateji əhəmiyyətə malik olan, yüksəkliklərə malik olan və düşmən tərəfindən möhkəmləndirilən kəndlərdir ki, biz onları alırıq. Yəni bunlar sıradan kəndlər deyil. Ona görə də biz bunları əldə etdikdən sonra artıq mən əminəm ki, Azərbaycan əsgərinin çox sürətlə irəli getməsi üçün elə bir maneə qalmayıbdır.
Ben öncelikle şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Azerbaycan coğrafyasını birleştiren, Azerbaycan milletinin milli davasını temsil eden, e, toprağa düşmüş, bu topraklar için toprağa düşmüş tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Ordumuz o kadar reşadetle, o kadar cesaretle, o kadar kahramanlıkla savaşıyor ki yani bunu tarif etmek mümkün değil. Çünkü Bu Ermeniler Ohanyan savunma hattı dedikleri bir savunma hattından bahsediyorlardı. Öve öve bitiremiyorlardı. Bir gecenin içerisinde darmadağın etti bizim Azerbaycan ordusu, kahraman Azerbaycan ordusu ve şu anda aslında onların Gəncə'deki sivil yerleşim yerlerini Bərdə'de, Mingəçevir'de hedef olarak seçmesi iflaslarının, mağlubiyetlerinin, yenilgilerinin de bir itirafı, itirafıdır, başka bir şey değil. Çünkü cephede Azerbaycan ordusu karşısında bozguna uğrayan Ermeni ordusu hem teknikasını hem e, bütün siperlerini bırakarak kaçıyorlar. Bunu zaten ortadadır yayılan videolardan falan da. Ve bir gün Azerbaycan ordusu aynı zamanda Azerbaycan tarihinin yeni bir döneminin inşa edilmesi açısından e, bir tarih yazmıştır. Yani bütün millet ordusuna biz, bizde bir söz var. Ordun varsa yurdun var. Ordumuzun gücüne, onun kahramanlığına, onun her şeyine inandı ve Ali Başkomandan, Ali bizim başkomutanımız Sayın Cumhurbaşkanımızın o televizyon konuşmalarında, Rus televizyonunda, ondan sonra bizim televizyonlara vermiş olduğu demeçlerde o kadar dirayetle, o kadar açık bir şekilde e, düşmana e, yani şeyi haddini bildirmesi, yani Azerbaycan Türklerinin, bu coğrafyadaki insanların daha da milli ruhunun yükselmesine neden oldu. Biz inşallah Karabağ'da, Hankəndi'ndə, Şuşa'da e, arzumuz o ki Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'in birlikte zafer yürüyüşünü e, önünde gide, gittiği günlerde e, Allah bizlere nasip etsin. Görelim, izleyelim ve biz haklı davamızı, milli davamızı e, sonuçlandıralım, taçlandıralım.
Peki, İçtimai T V ile ortaklaşa gerçekleştirdiğimiz Karabağ özel yayınımızın sonuna geliyoruz. Ve bu yayında bize katkı sağlayan değerli isimleri bir kez daha anımsatmak istiyorum. Onlara teşekkür ederek.